Merhabalar, bu videoda raca coin analizini yapacağız. Raka'da çok güzel bir yükseliş geldi. Çok güzel bir pump geldi. Ee, şu şekilde bakmak gerekirse on üç seviyesinden yüzde yetmiş sekizlik, yüzde yetmiş yedilik çok çok güzel bir yükseliş geldi ve yirmi üç yirmi dört seviyesine kadar yükseldi. Raka'da sürekli bahsettiğim önemli yirmi yedi direncimiz arkadaşlar hala denenmedi. Bu direnç seviyemizden bir düzeltme gelebilir, e, bir düzeltmeye girebilir. Bu yüzden bu seviyeye dikkat edilmesi gerekiyor. Aylardır e, Raka'nın bir patlama yapacağını ve patlama yaptığında çok büyük patlamalar olabileceğinden bahsediyordum zaten canlı yayınlarda ve videolarda. Bir önceki yaptığı yükselişte burada herkes korkup sattığında raca yüzde yüz ellilik çok güzel bir patlama yapmıştı. Marketteki tüm altcoin'ler yüzde yirmi yükselirken raca burada yüzde yüz ellilik yükseliş yaparak markette en çok yükselen e, coin oldu. E, ondan sonra tekrardan e, satıp zararına satıp arkadaşlar işlemden çıkanlar, panik yapanlar burada en tepeden mal aldı. kırk iki seviyesinden düzeltmeye girebileceğinden e, bahsetmiştim. Buraların alım yapabilmek için çok riskli bölgeler olduğunu, düzeltmeye girdiğinde alım yapabileceğini, düzeltmeye girdiğinde alım yapmak gerektiğinden zaten bahsetmiştim. Bitcoin direnç seviyesini kıramadığı için kırk iki seviyesinden bir düzeltme yemesi, tekrardan satış baskısıyla karşılaşması çok olası bir durumdu. Tam olarak dediğimiz oldu. O günden beri e, raca zaten e, düşen trendde ve düzeltmeye girdi arkadaşlar. Akümüle olma sürecine oturdu. E, burada düşen trend seviyesi kırıldıktan sonra on iki Mart'ta e, düşen trend seviyesi kırıldıktan sonra küçük bir yükselene oturdu. Bu yükselenin altına hiçbir şekilde sarkmadı ve yükselenin üstünde yavaş yavaş e, akümüle olmaya devam etti. Bir patlamanın gelmesi gerektiğinden e, denge işlem hacminin artık yükseldiğinden zaten e, canlı yayınlarda ve videolarda bahsetmiştim. O B V'deki düşen trend de kırıldığı için, yani alıcı baskısı arttığı için arkadaşlar, satıcı baskısı kalktığı için artık Maker Raka'yı tutamadığı için de bir patlama gelmesi çok olasıydı. Yani beni dinleyip işleme girenler şu şekilde bakmak gerekirse çok çok kısa bir sürede, dört günlük bir sürede yüzde yetmiş dokuz kazanç elde ettiler. Umarım değerlendirmişsinizdir arkadaşlar. Uzun vade yatırım yapanlar Raka'ya yani hani şu şekilde ilerlemelerini tavsiye ederim. Ee, küçük küçük pozisyonların kır, kırpa kırpa ilerlesinler. Zaten buralarda alım yaptıysanız benimle birlikte arkadaşlar altcoin sepetlerinden alım yaptıysanız e, zaten şu an çok büyük bir kar var. Yani pozisyonun yüzde onunu yüzde on beşini kapaya kapaya ilerleyin. yirmi yedi seviyesi bizim önemli bir direncimiz. Bu seviyeden e, bir düzeltmeye girebilir. Yani güçlü bir düzeltmeye girebilir arkadaşlar. Bitcoin'de hala direnç seviyesi aşılmadığı için. E, yirmi yedi seviyesine geldiğinde yani yirmi dört yirmi beş seviyelerinden de tabii ki pozisyonunuzu küçük küçük kırpabilirsiniz ama yirmi yedi seviyesine geldiğinde e, pozisyonunuzu yüzde yirmi kapatın diyebilirim. Bunu yapmamızın sebebi karı arttırmamız ve e, zarar etme ihtimalini, yani riski ortadan kaldırmak için diyebilirim. Markette büyük bir düşüş yaşanırsa tekrardan e, pozisyonlarımızı kırptığımız için e, bir düşüş yaşanırsa hem alttan ekleme yapabileceğiz hem de karda olacağız.
E, bu yüzden bunu yapmak önemli. yirmi yedi seviyesinin üstünde kapattıktan sonra RACA'da ilk ikinci deneyeceğimiz direnç bölgemiz tam olarak kırk iki seviyesi. Bir önceki yaptığı yükselişte mumu tam olarak kırk iki seviyesinde kapattı arkadaşlar. kırk iki seviyesinin üstünde mum kapatsaydı zaten dört saatlik yükselişine devam ederdi. kırk iki seviyesinden kırk sekiz seviyesine kadar e, bir fitil bıraktı. E, fakat mum kapatamadığı için dört saatlik mum kapatamadığı için direnç seviyesinin üstünde. E, burası bizim için riskli bölge. Tam olarak bu bölgeden satış yedi. kırk iki seviyesi de bir önceki direnç seviyesi olduğu için arkadaşlar bakın çok çok önemli dediğimiz gibi direnç seviyesiydi. E, kıramaması çok normaldi. Kıramayacağından da zaten bahsetmiştim. Ondan sonra düşen trende oturdu ve e, coin o günden beri düşüyor. E, şu şekilde bakmak gerekirse tam olarak e, coin arkadaşlar yani seksen doksan günlük bir süre boyunca bir düşüş trendinde kafasını e, yeni kaldırdı. Düşen trendini kırıp yükselene yeni oturdu. E, yükselene oturduktan sonra zaten e, dün ve bugün de güzel patlamalar geldi. Yani Raka'nın yolu çok uzun. En çok konuşulan metaverse coinlerinden birisi olduğu için bu yaptığı yükseliş Raka için hiçbir şey diyebiliriz. Yani çok çok küçük bir yükseliş diyebiliriz. Potansiyelin yüzde onunu bile sergilemedi. Bu boğada A T H seviyesini de kırıp on sent seviyesine kadar arkadaşlar bir yükseliş yapacağını düşünüyorum diyebilirim. Ama tabii ki bu uzun sürede olacağı için içeride e, para kalacağı için yani başka işlemlere girebilmek için e, başka işlemleri kaçırmamak için pozisyonları küçük küçük kırpmak gerekiyor arkadaşlar. Düzeltmelerden de ekleme yapılabilir. yirmi yedi seviyesi bizim için önemli. yirmi yedi seviyesinin üstüne kapatır kapatmaz zaten deneyeceği ikinci bölge e, kırk iki seviyesi diyebilirim. kırk iki direnci kırılır kırılmaz zaten e, şu şekilde bakmak gerekirse altmış üç seviyesi, altmış üç seviyesi de bizim için ara direnç diyebilirim. altmış üç seviyesinden sonra direkt önümüzde satış baskısı oluşturabilecek bir yer olmadığı için A T H seviyesine kadar yani sıfır on iki seviyesine kadar büyük yükseliş gelebilir. A T H seviyesi kırıldıktan sonra Raka'da çok yüklü bir hacim olursa yani direkt düzeltmeye girmeden arkadaşlar bakın elli seviyesinde bir düzeltmeye girebilir. Küçük bir düzeltmeye girebilir. elli seviyesinden sonra on sent seviyesine kadar hızlı bir yükseliş yapabilir diyebilirim. Buna dikkat edilmesi gerekiyor. Ama tabii ki zarar etme ihtimalini ortadan kaldırmak için pozisyonları yüzde beş yüzde on kırpa kırpa ilerleyebilirsiniz. E zaten coin yükseldiğinde e, bakiye artacağı için yani o yüzde beş yüzde onluk miktar tekrardan yerine gelecektir ve e, siz zarar etme ihtimalinizi ortadan kaldıracaksınızdır. E, O B V'ye bakmak gerekirse O B V'deki düşen trendin kırılımı bizim için çok çok önemli bir e, detaydı diyebilirim. Şu şekilde bir e, çizgimizi siyah döndürelim arkadaşlar. Bakın kırılım geldiğinde şu şekilde bakmak gerekirse kırılım tam olarak yirmi dört Mart seviyesine geldi. yirmi dört Mart'ta kırılım geldikten sonra e, bir reteste geldi burada. Retestten sonra kafasını kaldırdı. Burada küçük bir patlama yaptı. Sonra tekrardan reteste geldi. O B V'deki düşen trendin altına sarkma gelmediği için tekrardan burada kafasını kaldırdı ve pump devam etti. Yani alıcı baskısı burada yüklü bir şekilde girdiği için e, pump devam etti ve güzel bir yükseliş yaptı. Günlükte bakmak gerekirse e, O B V arkadaşlar bakın günlükte de şu şekilde düşünmek gerekiyor. E, bir grafiğimizi temizleyelim.
E, bir çizgilerimizi temizleyelim. Yani o e, günlükteki düşen trendimizi çizmek gerekirse e, şu şekilde arkadaşlar bakın tam olarak e, şu an e, O B V günlükteki düşen trendi kırmaya çalışıyor. Günlükteki düşen trend kırılırsa, üstünde kapatırsa yani pump kaçınılmaz diyebilirim. Yani kimse Raka'daki hacmi durduramaz arkadaşlar. Bakın ne kadar satış baskısı oluşursa oluşsun e, Raka çok çok büyük yükselişler yapar. Tabii ki bunun için de O B V'nin e, günlükte e, üstünde kapatması gerekiyor. Düşen trend üstünde günlük mum kapatması gerekiyor ve e, kafasını kaldırması gerekiyor. Düşen trendi kırdıktan sonra yataya bağlarsa eğer yani bir satıcı baskısı tekrardan oluşur, yatay trende oturur diyebilirim. Bu da tabii ki bunun oluşabilecek yeri arkadaşlar yirmi yedi seviyesi. Fiyattaki yirmi yedi seviyesinin üstüne kapatması gerekiyor. yirmi yedi seviyesinin üstüne kapatırsa alıcı da artacağı için düşen trendde kırıldığında e, alıcı arkadaşlar e, şu şekilde bakmak gerekirse yataya oturmaz ve kafasını kaldırır. O B ve A T H seviyesini yani dört bin sıfır sıfır altı seviyesinde kırar ve çok yüklü bir alıcı gireceği için e, hedeflerimize kadar yani A T H seviyesini kırdıktan sonra hedeflerimize kadar bir yükseliş yapabilir. Raka'da çok fazla F U D yayıldı. Herkes çok panik oldu. Çok, parite çok düştüğü için arkadaşlar. E, fakat bu durum Raka'ya özel değil. Tüm Metaverse coinlerin de çok çok büyük düşüşler oldu. Bu, bu düşüşlerin sebebinin çok büyük yükselişler olduğundan bahsetmiştim. Yani adam Metaverse patladığında hiçbir şey bilmeyen adam bile para kazandı arkadaşlar. Market bu kadar kolay para kazandırmaz. Market hodl olmayana, sabretmeyene, korkana, panik yapana para kazandırmaz. Kazandırdıysa bile elindeki parayı almak için her şeyi yapar. Bu parite size anormal gelebilir arkadaşlar ama bana hiç anormal gelmiyor. Çok normal bir durum diyebilirim. E buradaki düşen trendimi çizmek gerekirse bakın yani düşen kırıldıktan sonra normal şartlarda herkes burada bir patlama bekliyordu. Fakat patlama gelmedi. Çok küçük bir yükseliş geldi. yüzde yirmi üç bir yükseliş geldi. Tekrardan düşene oturdu. Parite her düşeni kırdığında tekrardan düşene oturduğu için e, küçük yatırımcı da trader da bu pariteden korktu ve işleme giremedi. Herkes pariteye F U D yayıldı olarak baktı ve ekibin mal boşalttığını düşündü arkadaşlar. Ekip mal boşaltmadı. Bütün Metaverse coinlerinde şu an aynı durum var diyebilirim. Zaten hani bunu sürekli canlı yayınlarda konuşuyoruz. Hatta tüm coinlerde aynı durum var. Fakat Metaverse coinleri boğada, bir önceki yaşadığımız boğada çok yükseldiği için en büyük düşüşler Metaverse coinlerinde oldu. Binance borsasında listelenmediği için ve diğer borsaların botları da Binance kadar coinleri tutmadığı için yani tüm coinlerde, Metaverse coinlerinde, Binance'de listelenmeyen Metaverse coinlerinde bu parite var diyebilirim. Haftalıkta baktığımızda yani şu şekilde haftalıkta baktığımızda arkadaşlar pariteye herkes korkuyor. Fakat e, şu düşüşü görüyor sadece, bu yükselişi görmüyor. Böyle yükselen bir paritenin bu şekilde düşmesi zaten çok olağan bir durum diyebilirim. Bitcoin'in e, iki bin on iki iki bin on üç yıllarında da aynı grafiğe sahip arkadaşlar. Bitcoin hani e, scam proje mi, Ponzi mi? Hayır tabii ki. Böyle olması gerekiyor. Çünkü çok çok büyük bir yükseliş var. Bakın yirmi yedi seviyesinin öneminden sürekli bahsediyoruz arkadaşlar zaten. E, bir kutumuzu çizdik. Tam olarak burada da kutudan e, satış baskısıyla karşılaşmış. yirmi yedi seviyesini bile deneyememiş. Kutunun alt ba-, kutunun alt bandını denemiş ve buradan satış baskısıyla karşılaşmış. E, şu an e, yirmi yedi seviyesini denemesi gerekiyor. Kutunun alt bandını kırıp Alt bandını kırdıktan sonra yataya bağlaması gerekiyor ve yirmi yedi seviyesini denemesi gerekiyor. Yani şu an yapması gereken tam olarak hareketi e, şu şekilde bakmak gerekiyor. Kutunun alt bandını kırıp en kötü ihtimalle kutuda oturması gerekiyor. Kutuda oturduktan sonra alıcı topladıktan sonra hacimli bir şekilde kırması ve yirmi yedi seviyesinin üstünde dört saatlik ve günlük mum, e, yeşil mum kapatması gerekiyor. Ondan sonra zaten e, bahsettiğim kırk iki seviyesini deneyecektir. kırk iki seviyesinin üstünde dört saatlik ve günlük mum kapatacaktır. dört saatlik ve günlük mum arkadaşlar bizim için önemli. Mum kapatılmadan işleme girilmez. Yani burada mesela dört saatlik mum kapatmış olsaydı eğer direncin üstünde şu şekilde bakmak gerekirse bu parite yükselişine devam ederdi. Fakat burada kapatamamış. Tam olarak e, fitil bıraktığı yerde düşen trend bölgelerine kadar fitil bırakmış. Sonra satış baskısıyla karşılaşmış. Tam olarak e, pariteye yakınlaşmak gerekirse bakın arkadaşlar mum kapattığı yer direnç bölgemizin tam olarak e, üst seviyesi. Yani burada kapatmış mumu bunun üstünde kapatsaydı, mumu bunun üstünde kapatsaydı sonra da bir sonraki mumu dört saatlik mumu direncin üstünde açsaydı yani mum kapata kapata düşen trend seviyesini deneyecekti. Buradan satış baskısıyla karşılaşacaktı veya bunu da kıracaktı. Yolculuğuna devam edecekti. altmış üç seviyesine kadar e, yükselişine devam edecekti mum kapata kapata. Ama mum kapatamadığı için tam olarak buradan satış baskısıyla karşılaştı ve parite buradan e, short baskısı yedi. Alıcı yetmediği için arkadaşlar short baskısı fazla olduğu için buradan e, şu şekilde bakmak gerekirse direnç seviyemize kadar tam olarak yirmi yedi seviyesine kadar düşüş yaşadı. Aynı şekilde düşüş yaşadı arkadaşlar. Bakın yükselen, e, pardon düşen tepeler ve düşen dipler oluştura oluştura e, bu şekilde düştü. Burada bir tutundu. Burada bir yataya bağlı, tam olarak yirmi yedi seviyesine yataya bağladı arkadaşlar. Düştü, tekrardan yirmi yedi seviyesinin üstüne kapatmaya çalıştı. dört saatlik mumu tam olarak kapatamadı arkadaşlar. Bakın mumun e, ortası, yani barın ortası çizgide e, kapatamamış olarak e, düşünmek gerekiyor arkadaşlar. Bunu kapatmış olarak da düşünsek de bir sonraki mum zaten direkt kırmızı hacimli bir mum yakmış ve tekrardan yirmi yedi seviyesinin altına atmış. Ondan sonra zaten düşüş devam etmiş. Bu yüzden mum kapatması bizim için e, tüm altcoin'lerde çok önemli. Tabii ki Raka'da da önemli arkadaşlar ama yani tüm altcoin'lerde aynı durum var diyebilirim şu an hemen hemen. yirmi yedi seviyesi bizim için o yüzden çok önemli bir direnç seviyesi. Bakın çok çok güzel bir yükseliş var burada. E, yükseleni e, çizmek gerekirse yükselene bir yükselen trend çizelim. E, şu şekilde arkadaşlar bir yükseleni çizelim. Şu an düzeltmeye girerse, yani bir düzeltme yaşarsa en kötü ihtimalle yükselene kadar düşmesi gerekiyor. Yükselen seviyemiz de e, şu an yirmi bir yirmi iki olarak gözüküyor arkadaşlar. Yani hani bol sıfırlı bir coin olduğu için e, tam olarak e, seviye vermek gerekirse arkadaşlar bakın e, yirmi bir, yirmi beş ve yirmi iki, e, tam olarak yirmi iki seviyesi diyebilirim. yirmi bir, yirmi beş ve yirmi iki seviyesi arkadaşlar. Yükselen trendin altını hiçbir şekilde atmaması gerekiyor. Bu seviye bizim için önemli diyebilirim. O yüzden şu şekilde yükselenimizi daha düzgün bir şekilde çizmek gerekirse e, saatlik grafiğimize bakalım.
Bakın burada güzel bir yükseliş, güzel bir patlama geldi. Ondan sonra düşen trende oturdu arkadaşlar. Düşen trendde devam etti. E, şu şekilde yirmi beş Mart yirmi sıfır sıfırdan tam olarak yirmi yedi Mart arkadaşlar sıfır bir seviyesine kadar. Yani düzeltme e, seviyemiz tam olarak bir gün dört saatlik düzeltme yaşamışız burada. Ondan sonra patlama gelmiş. Patlama geldikten sonra düşen trend e, kırıldıktan sonra patlama geldikten sonra parite yüzde otuz bir nokta elli altılık güzel bir yükseliş yaşamış. Yani düşen trend kırılımı geldikten sonra işleme girseydiniz arkadaşlar e, bu tam olarak e, burada girerdiniz. E, şu şekilde bakmak gerekirse yüzde yetmiş dokuz yüzde seksenlik bir kar var diyebilirim. Raka tarafına bakmak gerekirse. Raka'da şu an durum çok pozitif aslında diğer altcoin'lere göre. Yani bu parite diğer altcoin'lere göre çok daha büyük yükselişler yaptığı için ve alıcısı çok fazla olduğu için, e, FOMO'su çok fazla olduğu için arkadaşlar e, paritenin e, bir sonu yok diyebilirim. Direnç seviyelerini kolaylıkla kırar ve yükselişine devam eder. Diğer altcoin'lerde e, FOMO çok fazla olmadığı için satıcı baskısı arkadaşlar kazanıyor. Yani satıcılar kazanıyor, shortçular kazanıyor. Bu coin'de alıcı çok fazla olduğu için dirençler çok kolay şekilde kırılıyor ve yükselişler daha hacimli, daha kolay, daha kısa zamanda oluyor. Yani yaptığı yükselişte mesela buradaki yükseleni bir çizelim. E, şuradaki yükselenize bir bakalım arkadaşlar. E, dipten bir e, yükselen trend çizelim. Her yükselene çarptığında tekrardan kafasını kaldırmış. Yani burada e, şu şekilde bakmak gerekirse tam olarak yirmi sekiz günlük bir süre boyunca yüzde doksan dörtlük bir yükseliş yapmış. E, burada e, tekrardan kafasını kaldırmış. Bakın burada yükselen trendi deneyememiş. Sonra da asıl patlamasını yapmış zaten. Yani çok büyük bir pump gelmiş burada ve A T H seviyesine kadar yükselmiş. Yani bu şekilde yükselen üstüne yavaş yavaş yükselir. E, direnç seviyelerini kırdıktan sonra da aşırı alıcı girdiğinde bir pump yer arkadaşlar. Pump yediğinde de zaten e, çok büyük bir yükseliş yapar. altmış üç seviyesine kadar e, güzel bir yükseliş gelir diyebilirim. Yani şu an buradan çekmek gerekirse altmış üç seviyesine kadar yüzde yüz seksen birlik bir yükseliş yapıyor. Zaten hemen hemen buradan bile arkadaşlar altmış üç seviyesine kadar iki x'lik bir kazanç diyebilirim. Yani mükemmel bir kazanç marketin bu durumuna göre. altmış üç seviyesinin üstüne kapattıktan sonra zaten A T H seviyesi ilk hedefimiz. Kesinlikle arkadaşlar uzun vadeli tutuyor olsanız bile A T H seviyesinden kar alın. Yani pozisyonlarınızı kırpın arkadaşlar. Yavaş yavaş küçültün. Zaten içeride para olduğu için ve para büyüdüğü için, yükseldiği için arkadaşlar e, paranın miktarı azalmayacak, bakiyeniz azalmayacak. Sadece hani kar e, realize edin, masada kar bırakmayın. Market bir anda çökse, çok büyük bir düşüş yaşasak siz e, kriptonuz için hem alttan ekleme yapabileceksiniz, düzeltme de ekleme yapabileceksiniz dediğim gibi. Hem de e, zararda olmayacaksınız. Yani psikolojiniz bozulmayacak. Başka altcoin e, aklınızda varsa arkadaşlar onda da işleme girebileceksiniz. Yani tek bir altcoin'de kalmayacaksınız. Genel olarak Raca Coin'de durum bu şekilde. Yani şu an durum tekrardan zaten arkadaşlar uzun süre sonra pozitife döndü diyebiliriz. Şu şekilde arkadaşlar bakın burada çok güzel bir patlama gelmişti. Fakat bu patlama sağlıklı bir patlama değil. Coin hiç düzeltme yapmadan yükseldi. Yani sağlıklı bir paritenin çok yükselebilmesi için düzeltme yapması gerekiyor. Burada olduğu gibi arkadaşlar bakın. Yükseliş, düzeltme, yükseliş, düzeltme. E, burada yükseliş tekrardan düzeltme, sonra patlama. Patlamadan sonra tekrardan düzeltme, tekrardan patlama. Yani burada hiç düzeltme yapmadan parite yükseldi. Bu parite düzeltme yapmadığı için gidebileceği yer sınırlı. Tamam, çok güzel bir yükseliş var burada. Evet, yüzde yüz kırk sekizlik bir yükseliş var arkadaşlar ama Hiç düzeltmeye girmediği için ve bu kadar fazla yükseldiği için hacim yeterli olmadı. Alıcılar bir yerde son buldu ve düzeltmeye girdi. Parite düzeltmeye girdikten sonra tekrardan pump'ı yemedi. Bakın burada tekrardan düzeltme olarak görürsek bunu düzeltmeden sonra direnç seviyesine fitili bırakmış, tekrardan satış baskısıyla karşılaştı. Yani burada e, çok doğru olmasa da bir ikili tepe formasyonumuz var. İkili tepe formasyonundan sonra zaten parite dump yedi. E, şu şekilde bir ikili tepe formasyonu çizelim arkadaşlar. Buradan e, şu şekilde bakmak gerekirse tam olarak zaten e, buraya kadar düşüş yaşamış diyebilirim. E, şu anda da fiyat o seviyede arkadaşlar. Tam olarak e, ikili tepe formasyonumuzun seviyesinde, yani mükemmel bir şekilde çalışmış diyebilirim. E, şu an R A C A'da bir R S I seviyemize bakmak gerekirse ve E M A'mıza bakmak gerekirse R S I'de bir yükselişimiz var arkadaşlar. Bakın dört saatlik R S I şu an seksen dokuz seviyesine kadar yükselmiş. Yani aslında çok çok büyük bir yükseliş. R S I'de doksan seviyesi arkadaşlar düzeltme yaşanması gereken seviyesi. Şu an R S I'de de bir ikili tepe formasyonumuz var. Yani buradan da küçük bir düzeltmeye girebilir. İnanılmaz alıcı girmiş arkadaşlar aslında. Bak R S I doksan seviyesine kadar yükselmiş. En son doksan seviyesine yükseldiğinde A T L seviyesi zaten on Kasım arkadaşlar. A T L seviyesinde yükselmiş diyebilirim. Yani tam olarak burada. R A C A doksan iki seviyesine yükseldiğinde A T L seviyesi, yeni A T L seviyesi oluşturduğunda yükselmiş. O günden beri doksan seviyesine kadar bir yükseliş gelmiş. Burada düzeltmeye girebilir. yetmiş seviyesine kadar düzeltme yaşayabilir. Zaten şu an yetmiş altı seviyesinde arkadaşlar. E, çok normal bir durum yetmiş seviyesine kadar düzeltmeye girmesi. Buralardan tekrardan e, kar realize ettiğiniz için alım düşünebilir. E, alım yapmak istiyorsanız da dediğim gibi zaten yükselen trendten alım yapılabilir arkadaşlar. Ya da şu şekilde bakmak gerekirse on sekiz on dokuz seviyesinden de alım yapılabilir. Hareketli ortalamamız o zamana kadar zaten on dokuz yirmi seviyesine kadar gelir. Yükselen trendimiz de yirmi yirmi bir seviyesi olduğu için arkadaşlar, yirmi iki seviyesi olduğu için buralar güzel alım yapılabilecek bölgedir diyebilirim. E, raca Coin için bakmak gerekirse. Uzun vade grafiğimiz aslında çok pozitif arkadaşlar ama şu an tüm altcoin'lerde, tüm metaverse coin'lerinde bir korku olduğu için e, kar realize etmek en mantıklısı diyebilirim. Bakın tam olarak iki yüz günlük hareketli ortalamamızı kıramamış günlük chartta. Bu önemli. iki yüz günlük hareketli ortalamamızı kırması ve üstüne kapatması önemli arkadaşlar. Altına atıp bu şekilde yükselmesi gerekiyor. Yani burada baktığımız zaman e, yükseliş başladığında tüm hareketli ortalamaların üstüne atmış ve hareketli ortalamanın üstüne attıktan sonra arkadaşlar zaten pump devam etmiş. Altına attıktan sonra o günden beri arkadaşlar zaten bakın düşüş devam ediyor. Burada yaşadığı pump'ta da hareketli ortalamanın üstüne kapatamamış. Tam olarak e, mumu kapattığı bölge hareketli ortalamaların seviyesi, yani elli günlük hareketli ortalamada mumu kapatmış arkadaşlar. Fitilde düşen trend bölgesine kadar atmış. Hareketli ortalama üstünde oturamadığı için yükselen devam edememiş. Yani yükseliş devam edememiş. E, raca Coin'de durum bu şekilde arkadaşlar. İstediğiniz altcoin analizi varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Kanala destek olmak isterseniz ve videoyu beğendiyseniz e, videoyu beğenmeyi unutmayın. Canlı yayınları kaçırmamak için de kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Paranın altında kalmanız dileğiyle.